Radyoda Tiyatro. Yapım Ezel Prodüksiyon. Osmanlı Padişahları ikinci Bölüm. Orhan Bey. Derleyen Vehbi Arslan. Yöneten Ufuk Cem Arslan. Orhan Bey Alişan Özkan. Osman Gazi Bey Deniz Salman. Ses Teknisyeni ve Tasarım Destina Gürel. Ses Efekt Ufuk Cem Arslan. İyi dinlemeler dileriz.
Ben Orhan Bey. bin iki yüz seksen yılında beyliğimizin kurucusu rahmetli Osman Gazi'den olma Malhun Hatun'dan doğarak dünyaya geldim. Mekanı Cennet Efendimiz Osman Gazi'den bin üç yüz yirmi altı yılında aldığım on altı bin kilometre karelik devleti doksan beş bin kilometre kare olarak oğlum Murad'a bıraktım. bin üç yüz yirmi altı ile bin üç yüz elli dokuz yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahıydım. Halkımız tarafından çok sevildim. Ulemaya saygımda hiç kusur etmedim. Sık sık halkımın arasına karışıp dertlerini iyice dinleyip çare bulduğum için onlar tarafından itibar gördüm ve çok sevildim.
Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa!
bin iki yüz doksan sekizde Nilüfer Hatun, Yarhisar Tekfuru kızı Holafira ile evlendirildim. bin üç yüzde Köprühisar'ın fethinde bulundum ve bunun sonucunda Karacahisar Uç Beyliği babam Osman Gazi Bey'in beni Emir-i Kebir yani Beylerbeyi rütbesiyle onurlandırmasıyla tarafıma verildi. Bundan böyle babamın her askeri kuşatmasında yanında bulundum. Osmanlı'nın ilk tapu senedini miladi bin üç yüz bir yılında Şeyh İzzettin İsmail'e Sakarya Akova'daki Çalıca ve Şehler Köyü vakıf tapusunu verdim. Ben adıma tuğra çekilen ilk Osmanlı beyiyimdir. Beyliğimizin başına geçtiğimde babam Osman Gazi Bey'in şu nasihatı hiç aklımdan çıkmamıştır.
Oğul, bir kimse sana Allah'ın buyurmadığı sözü söylese, sen onu kabul etme. Eğer bilmezsen Allah ilmini bilene sor. Bir de sana itaat edenleri hoş tut. Bir de nökerlerine, emrinde olan subay ve beylere daima ihsan et ki, senin ihsanın onun halinin tuzağıdır.
Beylik yıllarımın ilk dönemi Anadolu'da fetihlerle geçti. Beyliğim sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlıları tabi edip yıllık vergi ödemelerine devam etmelerini sağladım. Diğer taraftan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihlerle beyliğimizi daha güçlü hale getirdim. bin üç yüz yirmi birde Mudanya'yı fethederek beyliğimizi Marmara Denizi kıyısına ulaştırdık. bin üç yüz yirmi üç yılında Gebze'de kendi adıma cami yaptırdım. bin üç yüz yirmi birden bin üç yüz yirmi altıya kadar komutanlarımın emri altında Osmanlı Beylik Birliklerini beylik sınırlarına sevk edip Konuralp'i Batı Karadeniz ve Akçakoca İzmit dolaylarına, Abdurrahman Gazi'yi Yalova, Yalakabat dolaylarına akınlar yaptırarak Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra, Samandıra fetihlerini gerçekleştirdik. bin üç yüz yirmi altıda hedefimiz, mekanı cennet babam Osman Gazi'nin alamadığı ama her tarafını abluk altına almış olduğu bölgenin en büyük merkezi Bursa kenti olmuştur. Önce Orhaneli, o zaman Atranos Kalesi'ni alıp sonra Bursa Hisarı'nı kuşatmak üzere Pınarbaşı mevkiinde karargah kurduk. Köse Mihal Bey'in diplomatik çabaları sonucu kale muhafızı Evranos kaleyi savaşsız teslim etti. Köse Mihal Bey ve Evranos Bey'in Müslüman olup benim hizmetimde Akıncı Beyleri olarak görev yapmaları ve bu misyonu kendi soydaşlarına devretmeleri Osmanlılık kimliği yaratma siyasetinin ilk başarılı sonuçlarıdır. Bursa'yı alarak bin üç yüz yirmi altıda başkent ilan etti. Sonraki yıllarda komutanlarım ve akıncılarımla Kocaeli topraklarında ilerleyip Kartal ve Aydos kalelerini fethedip Boğaz kıyılarında görülmeye başladık. Mayıs bin üç yüz yirmi dokuzda Bizans İmparatoru olan üçüncü Andronikos ve yakın danışmanı sonra imparator olan Ioannis Kantakuzinos, iki bin paralı askerle takviyeli bir Bizans ordusuyla Kocaeli'nde ilerlemişti. İzmit kuşatması yapan bense ivedi yürüyüşle Darıca üzerinden geldim ve ilk defa bir meydan savaşı olarak Bizans ve Osmanlı orduları on bir Haziran bin üç yüz yirmi dokuzda Maltepe, Palekanon Savaşı'na giriştik. Bu savaşta Bizans ordusu Osmanlı ordusuna yenik düşüp bozguna uğradı ve Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos yaralı olarak kurtuldu. Böylece üçüncü Andronikos'un Bizans Anadolu topraklarını geri alma planları suya düşmüştü ve Bizanslılar bir daha böyle planlara girişemediler.
Bu askeri zaferim sonucu olarak bütün Hristiyanlar için ana itikat prensibi sağlayan Nikea itikadinin üç yüz yirmi beşte kabul edildiği şehir olan ve Bizans Konstantinopolis'i Latinlerin elinden alıp kurtaran İznik İmparatorluğu'nun başkenti olmuş olan İznik, Nikea, iki Mart bin üç yüz otuz birde hiç direniş görünmeden fethedildi. Ben ve yakınlarım tarafından yapılan imar çalışmaları çok kısa bir zamanda İznik'i bir Osmanlı kültür, ticaret ve sanat merkezi olan bir İslam şehrine dönüştürdük. Özellikle İznik Büyük Katedrali'ni camiye ve bir manastırı da medreseye çevirtip eşim Nilüfer Hatun bir imaret yaptırmış, oğlum Süleyman Paşa ise yeni bir medrese inşa ettirmiştir. İznik'te imar faaliyetleri devam etmekteyken Kara Timurtaş Paşa Marmara'nın Gemlik ve Armutlu kıyılarını Osmanlı sınırlarına katmıştır. Daha sonra eski Roma İmparatorluğu'nun iki yüz seksen dört ve civarında başkentliğini yapmış ve altı yıldır Osmanlı ablukası altında bulunan İzmit, Nikomedya, bin üç yüz otuz yedide Bizans tarafından savunulamaz duruma geldi. Son Bizans valisi Prenses Marika Palaiologos tarafından terk edilip ordularımız tarafından fethedildi ve yönetimi Süleyman Paşa'ya verdim. Bunun üzerine üçüncü Andronikos bin üç yüz otuz üçte bana bir barış anlaşması teklif etti ve yıllık on iki bin Bizans altını haraç karşılığında Bitinya'da Bizans elinde kalmış olan arazilere Osmanlıların hücum etmemesini teklif etti. Böylece Anadolu'da küffardan fethedeceğim önemli bir yer kalmamıştı. Bu nedenle bin üç yüz kırklı yıllarda beyliğimizi yeni bir strateji olan komşu Türkmen beyliklerinin fethine yönelttim. Önce Karesi Beyliği'nde hükümdarlık kavgasına geçen Demirhan Bey ile Dursun Bey'in arasını bulmak için bin üç yüz kırk ikide Ulubat, Karacabey, Mihaliç ve Mustafa Kemal Paşa Kırmastı kalelerini işgal etti. Bununla da yetinmeyerek önemli bir askeri kuvvetle bin üç yüz kırk beşte Karesi seferine çıktım. Bu iki kavgalı beyi Bergama'da sıkıştırmıştım. Dursun Bey kuşatma sırasında öldü, Demirhan Bey ise esir olarak alındı. Böylelikle Karesi Beyliği'ne ait geniş topraklar ve Balıkesir, Manyas, Edincik ve Erdek kentleri bizim idaremize geçti.
Sonra İç Anadolu'ya akınlar başlattım. Bu akınlar bin üç yüz elli dörtte Gerede ve Osmanlılara kuruluştan beri destek sağlayan Ahilerin merkezi Ankara kalelerinin elimize geçmesiyle sonuçlandı. Son dönemlerimde yeni bir strateji güttüm. Bu strateji Bizans'a yardım etme vesilesiyle Rumeli'ye Osmanlı askeri gönderilmesiyle başlayıp Osmanlıların ve Türklerin Rumeli'de toprak edinip şehirlere de yerleşmesi ve yeni bir küffar elinden toprak fethetme sürecinin sonucunda da ta Orta Avrupa'ya uzanacak olan sürecin başlamasıyla devam etti. bin üç yüz kırk dörtte Bizans İmparatoru zor bir durumda bulunuyordu. Selanik'teki valisi olan Ioannis Apokaukos duruma hakim olamamış ve Bağnaz fanatikler, Selanikli Zealotlar olarak anılan bir parti, idareyi tekrar eline almıştı. Sırp Kralı dördüncü Stefan Duşan tekrar Bizans aleyhine dönmüş ve tüm Makedonya'yı istila etmek niyetiyle Seres Kalesi'ni kuşatma altına almıştı. Anadolu'da müttefiği olan ve daha önce askeri yardım sağlayan Aydınoğlu Umur Bey'in donanması, Papa'nın kurduğu Lig müttefikleri donanması tarafından İzmir'de yakılmış ve İzmir Papalık Devleti müttefiklerinin işgali altına alınmıştı. Aslında Saruhanoğulları Beyliği asker sağlayabilecek durumdaydı. Ama bu kuvvetin hem Selanik hem de Sırp kralına karşı bir askeri sefer için yeterli olmayacağı gayet açık. Onun için bin üç yüz kırk beşin ilk aylarında altıncı Ioannis benimle yakın ilişkiler kurmak için temaslara başlamıştı. Yakın şahsi bağlantı kurduk ve bana şahsi görüşmelerimiz sırasında birbirinden güzel üç kızını da tanıştırdı. İkinci kızı olanla evlenmek için anlaştık. bin üç yüz kırk altıda beni ve mahiyetimi düğün yeri olan Silivri'ye, Salimbria'ya getirmesi için otuz gemilik Bizans donanması kullanıldı. Ve üç gün üç gece süren düğünden sonra aynı filo beni ve mahiyetimi geri götürdü. Ertesi yıl yeni eşim Theodora ile bu sefer Üsküdar'da kayınbabamla buluştuk. bin üç yüz ellide Selanik'teki Bağnaz fanatikleri, Selanikli Zealotları ortadan kaldırmak için harekete geçen altıncı Ioannis, yine benden Türk Süvari Kuvveti desteği istedi. yirmi bin kişilik Osmanlı Süvari Kuvveti ile takviyeli Bizans kuvvetleriyle altıncı Ioannis'in oğlu olan Mateos Kantakuzinos komutası altında Selanik'e doğru ilerlerken askerlerimin Anadolu'ya geri gitmeleri gerekti. Ve bu askerlerin gitmesiyle gücü çok azalan Mateos'un şansı yaver gidip Selanik yakınlarında bir Türk asıllı korsan filosu bularak bunları paralı olarak tutup Selanik'e girmeyi başardı.
bin üç yüz elli ikide altıncı Ioannis'in ortak imparator olan beşinci Ioannis'le arası açılmış ve beşinci Ioannis Edirne'de hüküm süren Mateos'a Sırplar yardımıyla hücum edip şehrin idaresini eline aldı. Buna karşılık Konstantinopolis'te bulunan altıncı Ioannis, damadı olarak benden askeri destek istedi. Komutanlığını oğlum Süleyman Paşa'nın yaptığı büyük bir Osmanlı birliğini altıncı Ioannis emrine girmek üzere gönderdim. Bu Osmanlı Birliği ile takviyeli Bizans ordusu, Bizans İmparatoru altıncı Ioannis Başkomutanlığı altında Edirne'ye yürüyüp bu şehri kurtardı. Aynı Osmanlı Birliği birkaç ay sonra bir Sırp-Bulgar ordusunu donmuş olan Meriç Nehri kıyılarında yendi. Bu başarının sonucu olarak bin üç yüz elli üçte Çimpe Kalesi Süleyman Paşa'ya bir askeri üs olarak verildi. Süleyman Paşa buraya ve civarına askerlerinin ailelerini ve göçmen Türkmenleri yerleştirmeye başladı. Ve bu kale Osmanlıların Avrupa'ya bir köprübaşı noktası oldu. Bunu önlemeye çalışan İmparator altıncı Ioannis, Çimpe Kalesi'ni geri almak için on bin altın tazminat vermeyi teklif etti. Ve bunu müzakere etmek için de benimle şahsen görüşmek istedi. Fakat yaşlılığımı ve hastalığımı ileri sürerek bu görüşmeyi kabul etmedim. iki Mart bin üç yüz elli dörtte Trakya'da büyük bir deprem oldu ve bu afetin hemen arkasından gelen kar fırtınaları ve şiddetli yağışlar hayatı daha da zorlaştırdı. Bu afetten önce büyük bir Bizans şehri olan Gelibolu, taş taş üzerinde kalmayacak kadar zarar görmüş ve halk burayı terk etmişti. Biga'da bu haberi alan oğlum Süleyman Paşa, zaten kendine üs verilen Çimpe'ye gitmek üzere hazır bulunuyordu. Süleyman Paşa, daha önceki yardım seferinde Rumeli topraklarının zenginliğini görmüştü ve Rumeli'ye geçmek için böyle bir fırsat kollamaktaydı. Daha sonra Süleyman Paşa ve ordusuyla Çanakkale Boğazı'nı geçip beraberinde getirdiği Türkmen göçmenlerini bomboş şekilde duran Gelibolu'ya yerleştirdik. Birkaç ay içinde şehirdeki binalar yaşanacak şekilde onarıldı ve şehrin surları yeniden inşa edilerek Gelibolu nüfusunun hepsi Türklerden oluşan bir Müslüman şehrine dönüştürüldü. Bizans İmparatoru da Süleyman Paşa'dan Gelibolu'ya yerleştirdiği bütün Türkmenlerle birlikte çekilmesini istedi.
Ancak Süleyman Paşa yanıt olarak buraya Türklerin Allah'ın niyetiyle geldiklerini, geldiklerinde şehrin terk edilmiş olduğunu, burada oturan hiçbir kimsenin evinden zorla atılmadığını ve bu şehri terk etmenin Allah'ın inayetini reddetme olacağını bildirdi. İmparator bu şehrin boşaltılması masraflarını karşılayacağını ve üstüne tazminat vereceğini bildirdiyse de oğlum Süleyman Paşa'yı fikrinden caydıramadı. İmparator bu sefer durumu bana şikayet etti. Kendisiyle İzmit'te görüşebileceğimi bildirdiysem de görüşmeye yine hastalık ve yaşlılığımı bahane ederek gitmedim. Bunu bir felaket olarak kabul eden imparator büyük bir yeise kapıldı. Bu sorun daha yoluna koyulamadan Kantakuzenos, ortak imparator olan beşinci Ioannis'le açık mücadeleye girişti ve öncelikle damadı beşinci Ioannis'i ortak imparatorluktan atıp Bozcaada'ya, Tenedos'a sürgüne gönderdi. Ama Venedikliler yardımıyla Bozcaada'dan kaçan beşinci Ioannis, İstanbul'a gelip Konstantinopolis'te idareyi yeniden eline aldı. beşinci Ioannis'le kayınpederi altıncı Ioannis anlaşma yapıp imparatorluğu birlikte yönetme kararı aldı. Fakat büyük bir depresyon içinde bulunan altıncı Ioannis birkaç gün sonra dört Aralık bin üç yüz elli dörtte kendi isteğiyle tahtından feragat etti ve bir manastıra keşiş olarak girdi. Böylece bizim Rumeli'ye geçmemiz emrivaki olarak kaldı. Her ne şekilde geçiş ve köprübaşı kurulmuş olursa olsun, biz Trakya'da Bizans şehirlerini birer birer zapt etmeye başlamıştık. Çimpe Kalesi ve Gelibolu Kale ve şehrinden başlayarak Bolayır, Keşan ve Rodosçuk bin üç yüz elli dörtte fethedildi. Bunun yanında fethedilen toprakları korumak amacıyla Rumeli'de geniş bir iskan politikası uygulanmış ve Anadolu'dan Trakya'ya Türkler getirilip yeni fethedilen yerleşkelere iskan edilmişlerdir. Ayrıca zaten Trakya topraklarında bulunan Türkler, Aydınoğulları ve Saruhanoğulları orduları kalıntıları da Osmanlılara katılmışlardır. bin üç yüz elli altıda Çorlu'ya kadar ilerledik. Beni derinden etkileyen olaysa bin üç yüz elli yedi yılında gerçekleşti. Rumeli'deki Osmanlı toprakları üzerinde beylerbeylik görevi yapan oğlum Süleyman Paşa, Çorlu civarında bir sürek avı sırasında atından düşerek öldü. Oğlum Süleyman Paşa'nın ölümüyle bin üç yüz elli dokuz bin üç yüz altmış iki arasında diğer oğlum ve veliahtım Murat Bey, Rumeli'de Osmanlı ordularına komutaya başladı. bin üç yüz altmış birde Dimetoka ve Edirne'yi elimize geçirdik.
Osmanlı Beyliğini yeni yasalar ve düzenlemeler sayesinde devlet yaptım. İlk kez vezir ataması da benim dönemimde yapıldı. İlk kadı ve subaşı atamaları da bu dönemde oldu. Sancaklara kadılar gönderildi. Divan örgütü ve vakıf sistemi adli teşkilat kuruldu. Yaya ve müsellem olarak ilk düzenli Osmanlı ordusu yine benim dönemimde kuruldu. İlk donanma çalışmaları yapıldı ve Osmanlı Devletimiz gücüne güç kattı. Mekanı cennet babam Osman Gazi'nin bin üç yüz yılı civarında Eskişehir'de çıkardığı ilk baç kanunundan sonra Bursa'da Osmanlıların en eski ticari kanunu olan yirmi bir maddelik ilk ihtisap kanunnamesini çıkardık. Sonra ihtisap kanunnamelerinde yer alan bazı maddelerin nüvesini de içeren bu küçük kanunnamede Bursa'da ehli hirfet ve dükkanların ödeyeceği baç miktarlarını belirleyen maddelerin yanı sıra ilk defa şarap satıcıları, kalaycılar ve hamam işletmecilerinin işletim ve üretim standardını tespite yönelik bir takım kriterlere de yer verdik. Kanunnamede genel çerçevede babamın baç kanununda belirlediği iki akçe baç bedeli korunmuş, kilinder, litre gibi ölçü birimlerinin o dönemdeki varlığı ve Bursa'daki esnafın hangi sınıflardan ibaret olduğu da önemli birer tarihi veri olarak ortaya konulmuştur. Son yıllarımda Osmanlı Devleti'nin idaresini oğlum Şehzade Murat'a bırakarak geri kalan hayatımı Bursa'da geçirdim. Mart bin üç yüz altmış ikide Hak yoluna yürüdüm. Bursa'da Gümüşlü Kümbet'te babamın türbesine gömüldüm.
Osmanlı padişahlarımızın hikayelerinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız.